Beraber yine Minecraft videosu çekiyorum. Önceki bölümü izlemediyseniz şöyle bir ekrana koyabilirsem koyayım onu. Arkadaşlar çıkan kartlardan bu videoyu da izleyebilirsiniz. Burada kanalıma da abone olmayı unutmayın. Daha yeni size de videoyu gösterdim zaten. Her neyse uzatmadan bir Minecraft'a geçelim. Bir oynayalım sizlerle beraber. Bugün şehrimi korumaya çalışacağım. Ve daha önemlisi ya arabayla gezeceğiz. Patronluk yapacağız. Köyüme sahip çıkmaya çalışacağım. Arkamda da benim evim var. Görüyorsunuz. Evim güzel mi? Ben tercih edemiyorum. Her neyse içeri bir iç moda girelim. Arkadaşlar bir iç moda girdim. Aha göstereyim size. Evim burada. Şöyle de bir gidelim. Burası da şey belediye başkanı yeri. Bunu da göstermiştim galiba. Hatırlamıyorum. Her neyse dükkanı da göstermiştim. Arabayla bugün gezmeyeceğim. Ee, burada eşyalarımız var. Ama yaratıcılık modundayım. Uçma özelliğim açık. O zaman sizlerle beraber bir şu salıncak yapalım. Hadi gelin o zaman. Evet arkadaşlar şeyi buraya yapacağım. Salıncağı. Ki salıncak yapacağım. Onu yapacağım abi. Onu nasıl yapacağım abi derseniz şöyle göstereyim. Şimdi ilk baş şundan alacağız. Şu raydan bakın. Şundan bakın. Tam şundan alacağız. Bir altmış dörtlük bundan alalım. Ondan sonra bunu alacağız. Bunu. Şimdi arkadaşlar bu ikisini aldıktan sonra bak birini buraya, birini de buraya. Tam böyle yerleştireceksiniz. Ondan sonra bunu buraya çekeceksiniz. Bunu buraya. Bunu buraya. Buraya kırıp tekrar bunu koyacaksınız. Bunu buraya, bunu buraya ve bunu da buraya. Şimdi üstüne bir tane şundan. Ortasını boş bırakıyoruz. Bakın burasını. Ortasını boş bırakıyoruz. Ondan sonra geri tarafını şundan, bakın şu. Şundan. Şundan alıyoruz. Tam ortasına yerleştiriyoruz. Ondan sonra bir tane vagon alıyoruz. Vagon. Vagonumuz nerede? Evet.
Bunu buraya koyacağız. Ondan sonra bir tane lav gezer bulacağız. Lav gezeri alacağız. Buraya atacağız. Lav gezerciğim buraya düşer misin? Lav gezerciğim. Aferin. Bir tane sana da bir tane eğek takalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an şey yaptık. Bakın arkadaşlar. Buraya bir tane tavuk koyuyorsunuz. Ondan sonra burayı da iki kere kazdıktan sonra burayı üç kere kazdım. Şimdi burayı şimdi bunları arkadaşlar eğek olarak bundan alacağız. Nasıl oluyor ya? Şimdi arkadaşlar bu çok uzakta olmuş. Bunu buraya koyuyoruz. Tamam, şimdi eşit oldu. Şimdi arkadaşlar nasıl oluyordu ya? Heh, hatırladım. Böyle yapıyoruz. Bir kere daha koyduktan sonra böyle. Böyle. Tam böyle. Aynısını şimdi buraya yapıyoruz. Böyle. Böyle. Buraya böyle. Arkadaşlar şöyle bir havaya gündüz yapalım. Arkadaşlar sonra bunlara ipi bağlıyoruz. Ondan sonra buraya geçiriyoruz. Gördüğünüz gibi böyle yapacağız. Şimdi bir tane de şundan alıp şunu yerine koyalım. Şunu şöyle yapalım. Aynı aynı taktiği buraya da uygulayalım. Şöyle. Şöyle. Şimdi arkadaşlar bunu da buraya koyuyoruz. Şimdi buna da ayak bağladık ya hani. Şimdi şu bütün envanterimizdeki şeyleri boşaltalım.
Şimdi güzelinden şöyle yapacağız. Bunu bir deneyelim. Bu. Şöyle. Şöyle. Dikkatli dikkatli. Koyulmuyor. Her neyse tamam, biz de şunu koyalım. Koyarız. Of. Arkadaşlar şunları şöyle koyalım. Tamamdır. Şimdi tek yapmak gereken arkadaşlar tek yapmak gereken sadece şunu yerinden oynatmak. Kaydırağımız hazır. Ama olduğunda da içeride kalıyorsun ya. Bak şuraya da iki tane delik açalım. Buraya bunlardan koyalım. Bir tane bundan koyalım. Bir tane de bundan koyalım. Bir iki. Hop. Bir iki. Hop. Bitti. Arkadaşlar kaydırağımı beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.